Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar çocuklar.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Hadi iyi akşamlar.
Hadi dikkatli gidin.
Tamam.
Ömer sen iyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Normalden biraz farklı davranıyorsun da.
Nasıl yani? Niye ki?
İlk defa seni hesap öderken böyle gördüm. Her şeyi tek tek inceledin.
Canım ne var bunda, hesaba baktım.
Ya bakabilirsin tabii ki normal de. Bu bakmanın ötesinde...
Ötesinde mi? E sen benden utandın mı?
Hayır hayatım, ne alakası var? Ama sen son zamanlarda eski sen değilsin Ömer. Ya bir şey var, davranışlarında bir tuhaflık var.
Acaba ne?
Acaba sen depresyon geçiriyor olabilir misin?
Ya Kıvılcım nereden çıkarıyorsun? Ne depresyonu ya?
Ha bilmiyorum ama bir şey var Ömer. Depresyon geçirmen için illa bir neden olması gerekmiyor. Hormonların, ya bazı hormonların az salgılanması da böyle bir şeye sebep olabilir.
Tamam doktor hanım, çok sağ ol bu tıbbi bilgi için.
Ha işte Ömer, bunu söylerken bile sen değilsin.
Kıvılcım bir espri de mi yapamayacağız Allah aşkına ya? Yani altı üstü bir hesaba baktım. Ne var bunda? Tamam bir dahakine bakmam. Kazıklanırız.
Hayatım ben senin iyi olmanı istiyorum. Sen kötü olursan ben de kötü olurum. Ben seni kötü görmek istemiyorum. Korkuyorum. Bir şey olursa ben yaşayamam.
Kıvılcım ben iyiyim. İyiyim diyorum sana. Yani nereden çıkarıyorsun bütün bunları?
İyi tamam peki Ömer. Ben yanlış anladım herhalde.